Kendinizi her sorun birikiyor ve üstesinden gelmesi zor bir engel oluşturuyormuş gibi endişeli düşüncelerde kaybolmuşsunuz gibi bulduk. Hepimiz kontrolümüz dışındaki şeyler tarafından boğulmuş olduğumuz baskısını hissettik. İyi haber, barış bulma mücadelesi eski çağlardan beri yeni bir şey değil, bazıları tarafından arandı insanlığın en büyük düşünürlerinden. Bu endişelerin cevaplarını ve bugün hala sağlam ve huzurlu bir yaşamın anahtarı olan liderliği bu metinde gerçekliğe pratik ve rasyonel bir şekilde öğreteceğimiz beş stoik dersi keşfedeceğiz. İlişkilerimizi derinden değiştirebilecek zamansız tavsiyelerden korkmamıza yardımcı olacaklar. Dünyaya ve kendi duygularımıza, korkularımızın çoğunun, diğer gelecekteki olayların ne düşüneceği ve son ve geçmişimizin hepsi bizim alanımızın ötesinde olan kontrol düşüncelerimiz dışındaki şeylerle ilgili olduğunu kabul edemeyeceğiniz şeyleri kontrol edin. El standı. Bu konularda enerji ve zaman harcamaktır ve bu fikri özetleyen stoacılığın büyük ustalarından biri olan Epiktetus'un acısını yaratır. Bazı şeylerin basit prensibi, başkalarını kontrol etmemizdir. Bu gerçeği fark ettiğimizde enerjimizi sadece bize bağlı olana yatırmayı seçebiliriz. Eylemlerimiz bizim tepkilerimiz olduğu için ve bu ayrımın günlük pratiği hakkındaki düşüncelerimiz, endişe yükünü hafifletmemize ve standlar için mümkün olan en kötü senaryoyla yüzleşmek için diğeri için gerçekten önemli olan şeylere odaklanmamıza yardımcı olduğu için. Karamsar uygulamanın en kötü senaryosu fikri bir hazırlık yolu değildir ve paradoksal olarak senica oneye yatıştırır. Z. Büyük stoacı düşünürler, pratiği premeditatio malorum ile, yani duygusal olarak olabilecek en kötüyü hayal ederek ve sürpriz veya şokun etkisini en aza indirerek ortaya çıkabilecek antivenler üzerine meditasyon yaparak, en çok korktuğumuz şeyin çoğunluk olmadığını açıkça görmenizi sağlar, göründüğü kadar aşılmaz. Bu alıştırma bilinmeyenin korkusunu açığa çıkarmaya yardımcı olur çünkü olası bir olumsuz senaryonun ayrıntılarını düşündüğünüzde, örneğin önemli bir sunumdan korkuyorsanız, sonunda bunun üstesinden gelebileceğinizi fark edeceksiniz. Bu durumu hayal ettiğinizde mükemmel olmasaydı ne olacağını hayal edin. İşler planladığınız gibi gitmese bile sonuçlarının nadiren felaketle sonuçlanabileceğini fark edeceksiniz. Üçüncüsü, şu anda kalış endişelerimizin çoğu geçmişle veya geçmişle ilgilidir. Gelecekte olup bitenler hakkında endişeleniriz ve değiştiremeyiz ya da henüz olmamış ve belki de hiçbir zaman olmayacak şeyleri değiştiremeyiz. Ayakta durmak tek gerçek anın şu an olduğunu öğretir. Marcus Aurelius İmparator filozof şöyle dedi: Eğer dünya dışında bir şeyden rahatsız oluyorsan acı şeyin kendisinden kaynaklanmaz ancak. Değerlendirmeniz ve bu değerlendirmeyi değiştirme gücüne sahip olduğunuz ana odaklanarak beklentilerin ve pişmanlıkların yükünü hafifleteceğiz. Bu da daha hafif yaşamamızı sağlayacak yararlı bir teknik, özenli dikkat veya farkındalık uygulamasıdır.
Bu sizi bağlayacak şimdiki an, ister nefes alarak, bilinçli yürüyüş yaparak, isterse zevk getiren aktivitelerle olsun. Mevcudiyet özgürleştiricidir ve doğal olarak kaygı duygularını azaltır. Dördüncü olarak şükran ve tarafsızlığı geliştirir. Şükran, öfkenin en etkili panzehirlerinden biridir. Endişelendiğimizde endişeleniriz, odaklanma eğilimindeyizdir. Eksik olan ne ters gidebilir ya da başarmak için neye ihtiyacımız var? Stoacı felsefe bize halihazırda sahip olduğumuz küçük ve büyük şeyler için şükran geliştirmeyi öğretir. Minnettarlık uygulamak bakış açımızı genişletir ve dayanıklılık geliştirir. Bırakmak aynı zamanda hiçbir şeyin gerçekte olmadığını anlamak için güçlü bir uygulamadır. Ne mallarımız, ne insanlarımız, ne de statümüz, kayıplarla daha sakin bir şekilde başa çıkmamızı sağlar. Duygusal olarak bağımlı olmadan sahip olduklarımızın değerini biliriz. Bu da kaçınılmaz değişiklikleri ve kayıpları kabullenmeyi kolaylaştırır. Doğru yol olarak beşinci pratik erdem. Mutluluk. Stoacı felsefe, gerçek mutluluğun maddi mülkiyette veya dışsal başarılarda değil, dürüst, adil, cesur ve bilge olmanın erdemlerini uygulamada yattığını öğretir. Daha iyi insanlar olmaya ve dürüstlükle hareket etmeye odaklandığımızda, aklımız huzur içindedir çünkü uyumlu olduğumuzu biliyoruz. Değer arayışımız erdem bizi M I T ve tezahürlerle ilgili kaygılardan kurtarır ve bizi olmaya yönlendirir. Marcus Aurelius bize vicdanımızla barışıksak bunu hatırlatır ve ilkelerimize göre hareket ederiz. Altıncıdan korkacak hiçbir şeyimiz yok. Yaşamın geçiciliğini düşünün. Stoacı felsefe memento mori uygulamasına değer verir veya öleceğinizi hatırlayın. Bu uygulama kulağa acımasız gelebilir ama aslında stoacılar yaşamın kısalığı hakkında düşünmenin netlik ve amaç getirdiğine inanıyordu. Varoluş sonludur derinlerde o kadar da önemli olmayan endişelere daha az değer vermeye başlarız. Bu yansıma gerçekten dikkatimizi hak eden şeyleri ayırt etmemize yardımcı olur ve her anın kıymetini bilmemizi sağlar. Sayesinde hayatlarımız daha yoğun ve daha az olur aşırı yüklenmiş. Bunları korkularımızın kararlılığa dönüştüğü dersler olarak görüyoruz. Örneğin yapıcı eleştiriyi bir gelişme şansı olarak veya başarısızlığı daha fazla deneyimle yeniden başlama fırsatı olarak görebiliriz. Bu düşünce değişikliği endişenin yerini dirençlilik ve büyüme ile değiştirmeye yardımcı olur ve yeni zorluklarla yüzleşmemize olanak tanır. Bu metanetli dersler, güvenle hayata bakış açımızı değiştirmemiz için bir davettir ve asıl önemli olan bu öğretiyi uyguladığımızda endişelerimizin çoğunun gereksiz olduğunu ve kendi kendine yarattığımız stoacılığın bize şunu öğrettiğini keşfetmeye başlarız. İle disiplin ve yansıma yoluyla daha sakin ve daha odaklanmış bir şekilde yaşayabilir ve enerjimizi gerçekten kabul etmeye değer olana adayabiliriz ve bu stoacı uygulamaları, tıpkı stoacılığın büyük ustalarının bize öğrettiği gibi, daha büyük barış ve özgürlükle yaşamaya karar veririz. Endişelerimizi kişisel ve ruhsal gelişim yoluna dönüştürmeye karar verebiliriz. Bugün sağlam bir adım atmaya ne dersiniz? Bu türleri sevdiyseniz ve pratik felsefelerin hayatınızı nasıl değiştirebileceği hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız kanala buradan abone olun pratik bir şekilde.
Daha anlamlı ve huzur içinde yaşamanıza yardımcı olacak derin düşünceleri keşfedeceğiz. Bir beğeni bırakın ve bu kendini keşfetme yolculuğundan faydalanacak biriyle paylaşın.